Herkese merhaba. Ben Uzaktan Eğitim Uygulama Araştırma Merkezi Müdürlüğü'nden öğretim görevlisi Abdullah Cihan. Bu videoda size beyaz tahtayı göstereceğim. Beyaz tahtada bir şeyler yazıp çizmeyi nasıl yapabilirsiniz bunu göstereceğim. Canlı dersi başlattığınızda şurada default olan sunumlar bölümünde, yani şurası daha defaultken ilk girişinizde, sonraki slide dediğinizde burada whiteboard açılır, yani beyaz tahta. Şuradaki araçlarla buradaki whiteboard'u istediğiniz şekilde kullanabilirsiniz. Rengini değiştirebilirsiniz. Şuradaki bütün araçları kullanabilirsiniz. Peki siz slide'dayken nasıl yapabilirsiniz? Onu göstereceğim. Örneğin şöyle bir slide'da işliyorsunuz. Whiteboard'a gelmek istiyorsunuz. Tabi zaten burada böyle çizebileceğiniz gibi tekrar beyaz sayfaya gelip çizebilirsiniz. Yani eylemler kısmından default'a tekrar tıkladık ve tekrar beyaz tahtaya geldik. Buradan tekrar sunumlar bölümünden kaldığınız slide'da devam edebilirsiniz.